Selam, ben Kadir. Bu da benim yeni bilgisayar mağazam. Arkadaşlar bilgisayar mağazası açıyoruz. Hep hayalimdi ulan bir tane bilgisayar mağazası açmak. Ama böyle bir depoyla başladık arkadaşlar. Bunu düzelteceğiz tabii ki. Şu an fakiriz. Fakirlik bizim kaderimizde var. Burası benim bilgisayar atölyem. Bakmayın burada daha güzel bilgisayar yeri yapanlar var. Adamlara bak neler yapmışlar. Vay anasını sayın seyirciler ya. Hemen başlayalım. Biz de güzel bir şeyler yapalım. Öncelikle şöyle güzel bir bilgisayar almak için şöyle bir elektronik mağazasına gidelim. Hemen bir şeyler alalım. Önce ne alalım? Paramıza göre. Üf, neler var neler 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 neler. Düz kasa, çekirdek haş kasa diyor. Oha, çok paraymış. Keşke almasaydım. <gasps> Bütün param gitti. Şuradan bir anakart alalım. Arkadaşlar bilgisayar toplamayı bilenler var mı? Kimler bilgisayar toplamayı biliyor? Hadi yardım etsinler. Şuradan işlemci alsak. Allah'ım para kalmadı. RAM'in en ucuzunu alsak. Hafızanın da en ucuzunu alsak. 1 dolarım kaldı. Ekran kartına param kalmadı. Bu bilgisayarda fana ihtiyaç yok. Dur bakalım gidelim, bundan bilgisayar oluşturabilecek miyiz? Şuradan hemen yeni bir bilgisayar oluşturalım. Öncelikle kasamızı takalım. Tamam, güzel. Henüz bunun rengini değiştiremiyorum. Bir anakart ekleyelim buna. Bir güç kaynağı almıştık, onu ekleyelim. Bir CPU. Oha, elimde iki tane CPU varmış. Bir yani CPU dediği işlemci arkadaşlar. Bu arada bir işlemci ekleyelim. RAM'imizi ekleyelim. Hafızamızı ekleyelim. Başka elimde bir şey kalmadı zaten. Tamam diyelim. Buna da ne diyelim? Bilgisayara bir isim verelim arkadaşlar. Hani böyle YouTuber'lar falan veriyor. Güzel bir isim verelim ben de buna hemen. Oğlum böyle dandik bir isim olmasın ya. Dandik olsun lan. Hadi. Dandik PC. Kaydet diyelim. Evet. İlk bilgisayarımızı oluşturduk arkadaşlar. İsterseniz hemen şöyle geliyoruz. Oğlum sen kimsin? Almayacaksan ne işin var? Moto Prime. Benim bilgisayar kasa. Evet. Dandik'ten bir adet. İstiyorsak hemen şöyle podyuma çıkartıyoruz. Şuradan biri alsın diye ama ben bunu böyle podyuma çıkartıp süslemeyi pek beğenmedim. Bunu podyumdan çıkar. Ha, satılırsa 183 TL'ye mi satılacak? Oo, iyiymiş. Bunu sat diyelim. Oo, çok paramız oldu. 222 paramız oldu. Hemen yeni bir bilgisayar oluşturalım. Bir tane işlemcimiz vardı zaten. İşlemci almayacağım. Elektronik dükkanına gidelim. Millet neler alıyor arkadaş. Aslında çok pahalı ya. Ama güzel satıldı. Bilemedim. Şunu alalım bu sefer de. Ah, iyi. Güzel. Anakarttan bu o 16 para, 14 para. Tamam, biraz güzel bir anakart alalım. Şu 5 para, şu 20 para. 400 watt bronz 400 diyor. 20 parayı alalım. Şöyle CPU'yu biraz, CPU'm vardı, almayacağım. RAM 1 GB ne la, benim cep telefonu bile daha fazla. Oy, bu da 25'miş. Çok para veriyoruz ya. Hafıza 32 GB. İlk bilgisayarınızın hafızası kaçtı arkadaşlar? Benimki 4 GB'tı. Çok eskiydi be. Bir tane ekran kartı yapıştıralım mı gençler? Şöyle güzelinden. GPU dedi. Ekran kartı alayım mı almayayım mı bilemedim. Aldım bir tane.
Buna bir tane fan alalım. Fanlar kaç para lan? Ne kadar pahalı ya. Her şey çok pahalı ya. Tam bir tane fan aldık. Ah, burada bir şey yok. Yukarıda neler varmış bakayım. Ey, mousepad'ler, bilmem neler, klavyeler. Üf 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 üf, ekranlara bak. Benim buna param yetmez ki. Ucuzundan dandik bir ekran falan var mı abi? Abi ne olur bir oyun oynayacağım. Bir PUBG'yi kaldıran bilgisayar var mı abi? Yok mu? Neyse hemen gidelim. Kendi memleketimize gidelim. Bir bilgisayar oluşturalım hemen. Pardon. Şuradan bilgisayar inşa et bölümünden hemen kendimize bir bilgisayar oluşturuyoruz. Kasayı hemen şöyle güzel bir kasa. Ya bunun içi değişmiyor. Workbench'in yükseltilmesi lazım diyor. Ha, başka bir şeyler yapacağız. Tamam, ileride onu da yükseltiriz. Şöyle bir anakart, güç kaynağı koyalım. Oğlum en sevdiğim şey işlemci koyalım. RAM koyalım. Bak demin 1 GB'da 2 GB'da yükselttik. Hafızayı 64 GB yaptım ya. Telefon hafızası gibi mübarek. Bilgisayar hafızası değil, telefon sanki. Temel bir fan ekledik. Soğutucumuz yok. Tamam. Buna da işte diyelim. İşte PC. Hah. Arkadaşlar Kadir'in bilgisayar atölyesine hoş geldiniz. Şu an elimde çok güzel bir bilgisayar var. Abi satacak kimse yok ki burada ya. Bakayım burada. Abi gelin biraz dükkanımdan dik ama lütfen. Hemen şuradan bilgisayarımızı satalım. Oo. Bu da 182 yapıyor. 303 para mı? Oğlum böyle para mı kazanılır lan? Workbench ne kadarmış? Aa, oha. Depolamayı yükselt. Podyumu yükselt. Yuh, daha ben bilgisayar alamadım. Gel. Oğlum bir tek sen geliyorsun lan. Sen de tanıdık mısın değil misin? Gel sana bilgisayar satayım. Gaming PC'lerim var. Gel Valorant falan hepsini kaldırır bak. Roblox oynarsın, Valorant oynarsın, her şeyi oynarsın. Neyse ben gideyim bir tane daha bilgisayar dizeyim kendime. Ulan bu kaç defa bilgisayar yapıp satacağız ya. Şöyle çöp diyorlar bunlara. Ha. Çok para ya. 700 üf. Ama güzel böyle ışıl ışıl kasalar var ha. Vay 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 vay. Anakartlara bak. Işıl ışıl. RGB'li mi RGB'li? Kaç paraydı be bu? Uf, 100'müş ya. Bu çok paraymış. Şundan bir tane daha alalım. Bir tane daha şu anakarttan alayım. Bronz 400. Bir tane bundan alayım. İşlemciyi de büyüteyim bu sefer. Bir tane bu işlemciden alayım. Allah Allah, 125 mi? Çokmuş. Şu RAM'den alayım. Para lazım bana. Hafızayı 64 yapayım. Bu bilgisayarları kimse almaz ki. O kadar dandik bilgisayar satıyorum ki şu anda. 70 ekran kartına bak. Param yok ya. Fan alsam mı ki ya? Fan bilemedim. 3 para, 12 para. Son kalan paramla da fan alıyorum. Neyse hemen şöyle tekrardan bilgisayar odama gideyim. Şöyle yeni. Evet tabii ki de yeni dostum. Hemen eşya kasayı ekleyelim. Bu sefer o kasam Mavili mavili oldu. Premium color yapamıyorum. Aa, premium yok çünkü. İçine bir o bunun da mı rengi değişiyor? Vay, bu da çok güzel oldu. Güzel. Bunun da rengi değişiyorsa harika. Çok iyi. Böyle çok değişik bir renk yapıyorum. İşlemcinin rengi değişmiyordur. Oha, işlemci de değişiyormuş. RAM. Aa, RAM pozisyon 1, pozisyon 2 var. Ha, 2 RAM birden takabiliyoruz. Vay anasını, ne kadar detaylı düşünmüşler. Hafızayı 64 GB yapıyoruz ve onu da sarı yaparsak olmaz. Onu da kırmızı yapıyoruz. RAM'i ben niye? RAM'e gel. RAM'i de kırmızı yap. Ha. Böyle Galatasaray Fenerbahçe'nin buluşması gibi yaptım. Bir GPU ekliyorum. Bunu da kırmızı yapıyorum. Sarı kırmızı karışık. Vortex Fan. Fan neredesin lan? Fanın pozisyon. Ha, fanı da şöyle egzoz fanı olarak koyalım. Oo. Eşyayı ekle diyelim. Tamam diyelim. Süper PC 2 diyelim. Şöyle şunu hemen vitrine koyacağım. Belki alan olur. Gel vatandaş, gel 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 gel. Lan gelseniz oğlum. Ne güzel bilgisayar yaptım ya. Ya bu satılmazsa benim bilgisayarı kim alacak? Arkadaş ya, ben bunu en iyisi podyumdan çıkartıp satayım. Başka türlü bana para gelmeyecek. 343 mü? Böyle para mı olur ya? Çok düşük değil mi ya? Evet, yine kandırıldık, dolandırıldık. Neyse, hemen bir bilgisayar daha yapayım. Bu sefer şöyle elektronik store'a gidelim. Bir tık daha büyütelim kendimizi. Şöyle ya, bu kasa çok pahalı ya. 300 alırsam ben başka bir şey alamıyorum ki. Şuna bak, hiçbir şeyim kalmadı. Fakirleştim. Resmen fakirim. Anakartı da güzel alalım. Şu 400'lük yeter, buna bundan alalım. İşlemci de CPU 3 yeter ya. Oğlum çok güzel işlemciler var yalnız ha, şuna bak. Üf üf. Sen niye benim bilgisayarlarımı almıyorsun? Etrafımda geziyorsun ama sen benim bilgisayarlarımı almıyorsun ya. Neden dostum? Şöyle hafızayı da alalım. Bir bilgisayar için olmazsa olmazlardan hafıza. Ulan yine ekran kartına param yetmedi ya. Benim gerçek hayatta da zaten ekran kartına hiç param yetmiyor. Şu fanlardan bir tane al. Bir tane daha al. Önlü arkalı fan yaparız. Soğutuculara bak, ne güzel. Sıvı soğutma falan da var ha. Bak bayağı detaylı şeyler var arkadaşlar. Bu arada bir like'ınızı alırım lütfen. Şöyle hemen gidelim, hemen yeni fakirhaneye geldik arkadaşlar. Yeni bir bilgisayar inşa edelim hemen. Kasayı koyalım. Kasa beyaz olsun. Aynen, kasa beyaz olsun. Anakart da beyaz temalı yapalım mı? Kırmızı beyaz yapalım bu sefer de. Aynen aynen. Kırmızı beyaz yapalım. İşlemciyi de kırmızı yapalım. İç malzemeleri kırmızı yapalım. İşlemci tamam. RAM. RAM burada iyi böyle. Tamam. RAM'in pozisyonunu onayladıktan sonra bunu RAM'i beyaz yapalım. Heh, evet, RAM beyaz olsun. Aslında CPU da beyaz olsa güzel olur.
Şöyle eşya ekle diyelim. Hafıza. Oo, M2 SSD bir de. Vay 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 vay. Bunu da beyaz yapacağım. Siz ne düşünüyorsunuz bu bilgisayar konusunda? Tamam, her şey çok dandik olabilir. Ama şöyle bir tane buraya pozisyonu onayladıktan sonra kırmızı bir fan yapıyoruz. Bir fan daha ekliyoruz. Pozisyonu onayla. Bir fan da şurada bir yerde ekli. Başka da bir şey yok. Tamam. Buna da şefin tavsiyesi diyelim. Sanki yemek yapıyoruz. Tamam. Oğlum bak, alacaksan şuraya koyacağım ha. Gel. Podyumda yer verdim bak. Hadi bak. Bak çok güzel bilgisayar yaptım. Bir beyaz meyaz böyle ışıklı mışıklı bak. Şurada tepesinde düğmeler var. Buraya basıyorsun, çok değişik şeyler çıkıyor. Alsana la. Başkasının bilgisayarını alabiliyoruz mu? Çok merak ettim. Ben yandaki komşuya bir gideyim bakayım. Ha, sadece bakıyoruz. Ben bu adama bilgisayar satamıyor muyum? Satamıyorum. Of, adamın mekan 10 numara olmuş ya. Benim ne zaman böyle bilgisayar yerim olacak ya? Benimki çok dandik. Arkadaşlar değişik bir oyun ama güzel. Bu adam yine benim bilgisayarlara bak çıktı. Ha tamam, podyumdan şunu çıkartalım. Satalım. Üf, çok param oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi para böyle kazanılıyor bu oyunda. Ben biraz daha kendimi geliştirip ondan sonra oyunu devam edeceğim. Ne düşünüyorsunuz oyun hakkında? Sizler de yorum yapmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.